Kendimize en çok söz verdiğimiz ve belki de en çok yalan söylediğimiz konu belki de. Yarın diyete başlıyorum. Yediklerime dikkat ediyor, spor yapıyorum. O yarınlar genellikle pek gelmemesiyle meşhurdur. Yine de bir yerden başlamayı başardığımızda ilk yaptığımız şeylerden biri hemen telefonumuza bir diyet uygulaması indirip yediğimiz her şeyin kalorisini hesaplamaya girişmektir. Yaşınızı, kilonuzu ve cinsiyetinizi alan bu uygulamalarda size binlerce yemeğin kalorisiyle ilgili bilgi verir. Ve sizin yapmanız gereken çok çok basittir artık. Yaktığınız kaloriden fazla kalori alırsanız kilo alırsınız. Tam tersi durumda kilo verirsiniz. Her yerde de duyarız bunu. E bu kadar kolaysa neden her seferinde başarısız oluyoruz? Ya da gerçekten her şey bu kadar kolay mı? Gelin bakalım. Uzmanlara göre bunun cevabı hayır. Elbette bu kadar kolay değil. Yediklerinizi sürekli takip etmek bazı insanlar için geçici bir kilo kaybı sağlasa da gerçekte kalori takibi sanıldığı kadar hassas bir denge sunmuyor. Ve ne kadar doğru takip etseniz de genellikle her insanın bedeninin tükettiği ve yaktığı enerji miktarı ile bu oran arasında tutarsızlıklar ortaya çıkabiliyor. O nedenle uzmanlar bu ne kadar kalori o kadar kilo konusunu değişmez, evrensel bir gerçek gibi görmememiz gerektiğini söylüyorlar. Ama bu kalori mevzusu nereden çıktı isterseniz önce ona bir bakalım. on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Amerikan kimyager Wilbur Olin Atwater yiyecekleri ısıtarak ve bazen patlatarak vücudumuza giren enerji miktarını ölçmek istiyor. Bunun için de bomba ya da patlamalı kalorimetre adında bir cihaz kullanılıyor. Bu cihaz miktarı bilinen bir su içinde bir kimyasal reaksiyon sırasında ortaya çıkan ısı miktarını ölçen bir cihaz. Bu cihazın içine bir miktar yiyecek koyarak bu yiyeceğe elektrik veriyor ve bir nevi patlatıyor. Yiyeceğin enerjisi ne kadar yüksekse içinde bulunduğu suyu da işte o kadar ısıtıyordu. İşte kalori dediğimiz şey de bir milimetre suyun sıcaklığını bir santigrat derece yükseltmek için gerekli enerji birimidir. Ve bugün yiyecek ambalajlarında gördüğümüz kaloriler de kilokaloridir. Ve bu da bir litre suyun sıcaklığını bir derece yükseltmek için gerekli enerji miktarını ifade eder. Tabi Atwater burada bırakmamış ve bu yiyecekleri yiyen insanların dışkılarını da alıp bunları da bir şekilde ısıtmıştır. Katılımcıların yedikleriyle dışkıları arasındaki enerji farkına dayanarak Atwater şunu belirlemiştir. bir gram yağda dokuz kalori, bir gram karbonhidratta dört kalori ve bir gram proteinde dört kalori mevcuttur. İşte bugün kullandığımız kalori hesabı da temelde bu hesaba dayanmaktadır. Ancak buradaki sıkıntı şu.
Biz birer patlamalı kalorimetre değiliz. Ve en önemlisi yediğimiz her şey de eşit değil. Atwater'ın sistemi ölçtüğü yiyecekler için gayet başarılı bir şekilde çalışıyordu. Ancak yediğimiz her şeyi kapsaması mümkün değil. Araştırmacı fizyolog David Bayer, Atwater'ın sistemini birçok yiyeceğe uyguladığınızda sistemin çöktüğünü görürsünüz diyor. Daha spesifik olarak bu sistemde farklı gıdaların bizim sindirim sistemimizde nasıl gezindiği ve bedenimizin bu besinleri nasıl sindirdiği de dikkate alınmıyor. Gıdaların nasıl sindirildiği de müthiş farklılıklar gösteriyor zira. Örneğin fındık gibi kuru yemişleri dikkate aldığımızda bu gıdalar yağ bakımından çok zengindir. Ve kalori takip uygulamanıza birkaç tane fındık yediğinizi söylerseniz günlük kalori hedefinizi aştığınızı söyler size. Ancak araştırmalara göre bu kalorilerin hepsini kullanmıyor bedenimiz. Bu gıdalardaki yağ molekülleri bizim sindiremediğimiz bir tür liften yapılmış hücre duvarlarına hapsolmuştur. Ve bizim sindirim sistemimizde bu duvarları parçalayarak bu yağı kullanacak donanımda değil. Buna yönelik bir araştırmada badem ağırlıklı bir beslenmeye tabi tutulan katılımcıların dışkıları incelendiğinde bademde bulunan yağ moleküllerinin çoğunun parçalanmadan atıldığını göstermiştir. Yani tüm gıdaların aynı ölçüde sindirildiği algısı doğru değil. Ve bu sadece kuru yemişlerle de sınırlı değil. Örneğin insan bedeni fasulyedeki nişasta veya şekere de ulaşma konusunda çok iyi değil. Fındık fıstıkta olduğu gibi enerji yüklü bu moleküller lifli hücre duvarlarının arkasında korumalı durumda. Bir de işin pişirme tarafı var. Atwater'ın sisteminde bu da dikkate alınmıyor. Pişirilmiş bir gıdadan aldığınız enerji genellikle yemek içindeki enerji miktarından çok daha fazladır. İşlendiğinde gıda içindeki mikro besinleri yani yağ ve proteinleri daha kolay sindirebiliyoruz. Ancak son olarak en önemlisi bireysellik konusu. Her insanın gıdadaki enerjiyi kullanma verimi farklıdır. Bunun en önemli göstergesi de her insanın mikrobiyomunun farklı olmasıdır. Bazı mikroplar sayesinde yiyeceklerden çok daha fazla enerji alabilirken bazı mikroplar bu enerjinin çoğunu bizden çalıyor. Yani mikrobiyom dengesi de tükettiğimiz kalori miktarını doğrudan belirliyor. Elbette kalori saymaktan ziyade herhangi bir uygulama ile yediklerinizi takip etmenin de bazı insanlar için faydası olduğu da biliniyor. Ancak bunun kalori sayısı ile bağlantılı olmadığını görüyoruz. Uzmanlara göre bir not defterine kalori sayısından bağımsız bir şekilde yediklerinizi not ettiğinizde de benzer etkiyi görebilirsiniz. Çünkü burada belirleyici olanın istikrar ve gerçekten yediklerinize dikkat etmeniz olduğunu söylüyorlar. En nihayetinde önemli olan sayılardan ziyade her tür besinden dengeli bir şekilde tüketmek ve elbette hareket etmeyi unutmamak.